Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın menkıbeler bölümüne geldik. Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı bölümü bitirdik. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhunun fazileti Muaz bin Cebel anlatıyor bize. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve cel yekrahu fis-semai en yuhatta Ebu Bekir'in Es-Sıddık aleyhisselam fil ardı. Şüphesiz aziz ve yüce olan Allah yerdeki Ebu Bekir Es-Sıddık'a göktekilerin günah yazmasından hoşlanmaz. Ebu Bekir Es-Sıddık'ın şöyle dediği rivayet edilmiş. Kâle lemmâ nezelet alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem innellezîne yeguddûne asvâtehum inde Rasûlillah kâle Ebu Bekir aksamtu en lâ ukellimen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem illa ke ahis serâh. Resulullah Aleyhisselam'a Resulullah'ın yanında seslerini kısarak konuşanların kalplerini Allah takva ile denemiştir. Hucurat Suresinin 3. ayet kerimesi nazil olunca Ebu Bekir Es-Sıddık şöyle dedi. Artık Resulullah Aleyhisselam'la sır kardeşiymiş gibi sessiz konuşacağıma yemin ettim. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Bir adam savaştan dönmüştü. Onunla Resulullah Aleyhisselam arasında hanımları tarafından bir akrabalık vardı. Artık kimdi? Başka belki Kütüb-i Sitte'de olan hadislerde açık bir şekilde bu şahsın, sahabinin ismi belirtiliyor ama burada belirtilmemiş. Câe raculun minel gazvi ve beynehu ve beyne Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem karabetun min kibelin nisa ve huve fi beyti Ayşete fedekale feselleme fekale merhaben biracülin selime ve ganime kâle hâti hâcetek fekâle eyyün nâsi ahabbu ileyk kâle hâzihi halfi ve hiye Ayşe kâle lem a'inke minen nisa a'nike minel rical kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ebuha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelen bu sahabi, Peygamber Efendimiz de hanımları arasında evinin, Hazreti Ayşe annemizin evindeydi. O sırada adam içeri girdi ve selam verdi. Resulullah Aleyhisselam galip gelen ve ganimet elde eden bir adam hoş geldin, ihtiyacını söyle dedi.
Adam insanlar arasında en çok sevdiğin kimdir dedi. Şimdi adam savaşa gitti, ganimet elde edip geldi ya, dedi şimdi herhalde peygamber şey söyler. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam herhalde beni söyler dedi. Kendi kendine öyle zannetti yani. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ayşe'yi kastederek şu arkamdaki dedi. Yani en çok sevdiğin, insanlar içerisinde en çok sevdiğin kim? Dedi ki Ayşe'dir dedi. <clears throat> Ben dedi kadınları değil erkeklerden en çok sevdiğini kastettim dedi. Deyince Peygamber Efendimiz onun babasıdır. Yani Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu dedi. <clears throat> Ebubekir radıyallahu anhu ve diğer sahabilerin fazileti. Ebu Hureyre'nin rivayeti şöyle dedi. Kale kunna ma'şara ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve nahnu mutevafiruna nekul afdalu hâzihil ummeti ba'de nebiyyiha Ebu Bekrin thumma Umaru thumma Osmanu thumma neskutu. Biz Resulullah Aleyhisselam'ın ashabı birbirimize devamlı bu ümmetin en faziletlileri önce Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Ali'dir der, sonra susardık. Yani başka isim saymazdık. Dördüncüsü de zaten Hazreti Ali'dir. Ebu Bekir radıyallahu anh'un rivayeti, biz diyor Resulullah Aleyhisselam zamanında Resulullah Aleyhisselam ashabının üstünlüklerinden bahseder ve Ebu Bekir, Ömer, Osman vefat edip gittiğinde bütün insanlar eşit olur derdik. Resulullah Aleyhisselam bunu işitir, bize cevap vermezdi. Yani sıralama Efendimiz Aleyhisselam da onayıyla Hazreti Ebu Bekir'dir, sonra Ömer'dir, sonra Osman'dır. Tabi daha sonra ümmet dördüncü olarak da Hazreti Ali üzerinde ittifak etmiştir. Hemen hemen ihtilaf yok gibidir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti <clears throat> şöyledir. Kâle haracna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ila beytim ra'atin Sa'd ibn Rabi' bil avali. فَلَمَّا انتهى إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن معه قالت مرحبا بك يا رسول الله جعلت فداك ونصبت تحت سور لها <clears throat> تحت سور لها قال والسور النخل الذي قد ارتفع شيئا ولم يبلغ. Resulullah Aleyhisselam'la birlikte Sa'd bin Errebi'in hanımının Avali'deki evine doğru yola çıktı. Avali Medine'nin bir mahallesi ama Medine'nin üst tarafındaki mahallelerine Avali deniliyor. Biraz böyle daha serin olan yerleri oraya Avali deniliyor.
Yani şeyde de var, Mekke'de de var. Avali var, Mesfele var. Bu da Medine'nin <clears throat> Avali bölgesi. Oraya doğru yola çıktık. Resulullah Aleyhisselam ile birlikte oraya vardığımızda Sa'd'ın hanımı hoş geldin ey Allah'ın Resulü. Canım sana feda olsun dedi. Ardından tam olgunlaşmamış hurmalar getirdi. Resulullah Aleyhisselam şimdi size cennetliklerden biri gelecek dedi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلع الآن عليكم رجل من أهل الجنة قال فمكثنا شيئا فطلع علينا أبو بكر الصديق ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلع الآن عليكم رجل من أهل الجنة قال فمكثنا شيئا ثم طلع علينا عمر بن الخطاب ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلع الآن رجل من أهل الجنة اللهم إن شئت جعلته عليا <clears throat> قال فمكثنا شيئا فطلع علي بن أبي طالب فسر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم بياضا وحمرة وكان إذا بشر لقي ذلك وهنأنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذلك. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şimdi dedi size cennetliklerden biri gelecek. Bir süre bekledik. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu geldi. Sonra yine Efendimiz Aleyhisselam şimdi dedi cennetlik olan birisi gelecek dedi. Ve biraz bekledik. Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anhu geldi. Sonra yine Efendimiz Aleyhisselam şimdi dedi cennetlik olan birisi gelecek ve <clears throat> biz de inşallah bu gelecek olan Ali'dir dedik. Yani öyle dua, Efendimiz Aleyhisselam öyle dua etti. Ve biraz bekledik. Gerçekten Hazreti Ali geldi. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzü gülümsedi. Beyaz, Efendimiz Aleyhisselam'ın beyaz ve kırmızı karışımı renkli olan yüzü aydınlandı. Demek ki Allahu Teala vahiy yoluyla gelecek olan kimsenin cennetlik olduğunu haber vermiş ve gelince Hazreti Ebubekir olduğunu, sonra Hazreti Ömer, Efendimiz Aleyhisselam da inşallah o gelecek olan da Ali olur. Yani ben bununla sevinirim. Çünkü demek ki vahiy alıyor. Vahiyde kapıdan gelecek olan kimse o cennetlik. Onun haberi kendisine gelmiş ve gerçekten de Hazreti Ali gelince Efendimiz Aleyhisselam gülümsüyor, seviniyor. O sevindiğinde böyle olurdu. Resulullah Aleyhisselam bundan dolayı bizi tebrik etti diyor sahabe Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.